Mekanların gerçek ustası, setlerin vazgeçilmezi, ekranların gizli kahramanı, dizilerden reklamlara, filmlerden kliplere kadar her projede onun imzası var. O her mekanı baştan yaratıyor. Her detayda onun muazzam dokunuşunu hissederiz. Bugün alanında uzman konuğumuz ile Aysel Ev'de mekan menajerliğinin zirve ismiyle unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz.
Bu yapay zeka bizim mesleğimizi bitirecek mi? Sizin öngörünüz nedir?
Vallahi arkadaşlar şu an bizim ofiste yapay zeka birimi kuruluyor falan filan gibi bir durumumuz var. Benim şahsi fikrim şu. Ee, buradan Hulusi Derici'ye de selam edelim. Onun çok güzel bir e, ünlü bir reklamcıdır. Aynı zamanda da yani takip ettim.
Evet, çok çalıştık kendisiyle, evet.
Yani biz hani çocukken yaşı çıkacak ortaya Hulusi abiyi hani yapay zeka ile ilgili benim şahsi fikrim şu. Hiç korkmaya mahal yok arkadaşlar. Çünkü Hulusi Derici'nin şöyle bir benzetmeleri var. Yani sözleri var. Diyor ki arkadaşım diyor, radyo ilk çıktığında tiyatro bitti dediler. Tiyatro bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. T V çıktığında radyo bitti dediler. Radyo bitti mi? Bitmedi.
Evet.
İşte sinema bitti dediler. Sinema bitti mi? Bitmedi mi? Yani iletişim araçları yapılan hizmet aynı hizmet şu an. Sadece şeyler değişti. Hani şekli değişti. Önceden antenle izliyorduk. Sonra uyduya geçtik. Şimdi kabloluya geçtik.
Evet.
E, internet girdi araya falan filan. Yapay zeka bizim işimizi geliştirir. Bizim işimizi geliştirir. Hatta benim de son günlerde bu yapay zeka ile ilgili söylediklerinde yaptığım iki espri var.
Hı hı.
Oğlum diyorum, birincisi Levent de ofisten çıkınca <laughs> çekmiyor. İkincisi de şey, işte geçen de e, okuyorum, yani ben sinemayı da bir taraftan takip ediyorum.
Evet.
Sinema ayrı bir sevda bizim için.
Hı hı. Tabii.
E, dediğim gibi reklam ticari, sinema biraz daha gönül işi.
Evet. Hı hı.
E, sinemayı da takip ediyorum. İşte şeyin budget'ını gördüm. E, Mission Impossible sekizin budget'ı yazıyor, yani bütçesi yazıyor.
Hı hı. Evet.
E, üç yüz dört yüz milyon dolar. Yapay zeka ile ilgili işte defans yapan arkadaşlara şunu söylüyorum.
Hı.
Oğlum diyorum, Tom Cruise salak mı lan? dört yüz milyon dolar para harcıyor bu herif.
Evet.
Madem yapay zeka bu kadar her şeyi yapıyor.
Yap evet. Hı hı.
Bunu Tom Cruise mu bilmiyor, Universal mı bilmiyor ya da işte ne bileyim M G M mi bilmiyor falan diyorum yani.
Hı hı.
Henüz yapay zeka e, o noktada hani bizi alıp götürecek değil. İstersen şurada ChatGPT'yi açalım, soralım.
Evet.
Sordum ben. Şu cevabı verdi. İşte ChatGPT'ye ya dedim yönetmenliği bitirir mi bu yapay zeka falan dedim.
Hı hı.
O da dedi ki hayır dedi, yani yapay zeka duygusal düşünebilen bir zeka değil bir kere.
Evet.
Elindeki veriyi işliyor.
Hikaye onun için çok korkmaya mahal yok. Tabii ki yapay zeka gelişecek. Tabii ki sinemada bazı şeyleri, reklamda bazı şeyleri kolaylaştıracak. Ama hiçbir zaman insan faktörünü bizim sektörümüzde ortadan kaldırabilecek bir teknoloji değil o. Çünkü yani duygusal zeka ya bizimkisi. Hani yani yönetmenle niye çalışıyor adam abi?
Evet.
Adam yazıyor, çiziyor, hayata geçiriyor falan bazı şeyleri. E, o, o bizim sektörü çok korkutmamalı bence. Şeyciler korksun. Bankalar, bankalar eyvah eyvah yani.
Evet.
Sayısal olan her şey yapay zekaya emanet olacak.
Hı hı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Sinema yedinci sanat olarak kalacak.
Sinema sanat mı? Bir kere yani onu netleştirmeyi.
Değil mi?
Bence sinema sanat değil yani. Hani belki şu an e, okullarını okullarını yeni bitiren, e, işte sinema aşkıyla yanıp tutuşan arkadaşlar e, şu an belki köpürmeye başlamış olabilir ama sinema sanat değil.
Biz hep böyle biliyoruz ama. <chuckles> Hı hı. Evet.
Sebebi de şu. Yani üç yüz milyon dolarlık bir sanat olabilir mi abi? Hani Türkiye'de film çekiliyor elli altmış milyon arkadaşlar. Nasıl sanat bu yani?
Peki şey diyebilir miyiz?
Anlatacağım. Yani nasıl sanat bu yani?
Okey.
Hani elli milyon dolar falan harcıyor adamlar yani.
Herkes evet.
Böyle bir sanat olamaz. Sanat nedir biliyor musun?
Hı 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 hı.
Bence. Bireysel olarak emek vererek ürettiğin bir şeyin çok değersiz, kıymetsiz bir şey gibi görüyor insan.
Hı hı. Evet.
Mesela resim yaptın.
Evet.
Bak maliyetini ne biliyor musun? beş liraya tuval aldın.
Hı hı.
yirmi liraya da boya aldın. Çok yeteneklisin, Picasso'sun. Yaptın tabloyu yüz milyona bile satabiliyorsun. Sinema öyle bir şey değil. Benim hayalimi ortaya çıkara, çıkarabilmem için bir para lazım.
Hı hı. Evet.
Niye para lazım? Kamera var, ışık var, yemek var, içmek var, o var, bu var. Para lazım yani.
Hı hı.
Hani üç yüz milyon dolarlık sanat mı olur abi?
Pahalı bir sanat.
Bence değil. O çok lüks olur bence.
Hı hı.
Ee, hatta e, işte bizim Cemal abi vardır. Sektörün de duayenlerinden Cemal Okan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Selam göndereyim buradan. Yıllar önce bana şunu söylemişti.
Aynen.
Ben daha sektöre yeni başlarken.
Hı hı.
Hakkı'cığım demişti. Her film bir business demişti. Bak her film aslında bir şirket demek bu.
Evet.
Neden? Para var. Para yatırıyorsun.
Hı hı.
Emek harcıyorsun. Fabrika gibi beş altı ay elli altmış kişi çalıştırıyorsun.
Evet aslında evet.
Bunların sigortasını yatırıyorsun falan. Bildiğin fabrika aslında baktığınız zaman.
Fabrika aynen.
Onun için sinema sanat değil arkadaşlar bana göre.
Kesinlikle. Hı hı. Bunu yayınlıyoruz değil mi?
Ee, hani
Yayınlayalım. Ne diyorsun?
bak yayınlayabilirsin. Bu da bence sanat olduğuna katılmıyor. Keyifsiz. Ee,
Bu niye sürekli yürüyor? <laughs> Sanki köpek yürümez gibi.
yani totalinde totalinde hikaye şöyle işliyor.
Hı hı.
Ee, sinema bir business bence. Ee, sanat değil. Ne vakit sanat olur biliyor musun?
Evet.
Ne bileyim ya bugün mesela iyi bir yönetmen dünyadan Christopher Nolan İşte filmlerini yapmış, parasını almış kenar herif.
Hı hı.
Şunu diyebilir. Ya ben şuradan bir yirmi milyon doları çöpe atayım diyebilir yani.
Hı.
İstediğimi yapayım. Deneysel çalışayım. Sonra da bunu işte sanat galerilerinde yayınlayayım diyebilir. Sinema o zaman sanat oluyor. Ama abi hani yirmi milyon adam üç tane dairesini satıp film çekmiş.
Ücretsiz mi?
Diyor ki ya film izlerken adam şeyi düşünmüyor.
Evet.
Ne güzel sanat yaptım demiyor. Oğlum gişe yapsın da diyor zararını çıkaralım falan gibi bir durumu var.
Bir şey yap. Evet. <laughs> Geri kazanalım parayı.
Onun için sinema sanat değil.
Evet.
Sanat diyen arkadaşlar için de çok para lazım arkadaşlar o sanat için.
Hı hı.
Yani böyle burslu okuyup yönetmen yardımcılığıyla yüz milyon dolarlık film çekilmiyor maalesef yani.
Hı hı.
Evet. Durum bu.
Katılmaktan başka çaremiz yok.
Aslında iyi film çıkmıyor. Hani sözlerimiz var ya sürekli ya Türkiye'de iyi güzel film çıkmıyor mantığı da aslında bu. Çünkü e, parasal gaye var, parasal.
Hayır. Bambaşka bir yere gider o konu.
Evet.
Şimdi Türkiye'de iyi film çıkmıyor değil, iyi filmler var Türkiye'de. Ee, Türkiye'de şu yok aslında arkadaşlar. Yani şu an hani bunu ben konuşabilirim bence. Ben iki tane film yaptım. İkisi de battı arkadaşım yani, anladın mı? Ben bu sektörün sıkıntısını, çilesini de çektim.
Hı hı.
Ben konuşabilirim yani.
Evet.
Hani onun için böyle rahatım.
Hı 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 hı.
İşte reklam çektim, çekiyorum.
Evet. Hı hı.
Bazıları iyi oldu, bazıları kötü oldu. Ben iki tane orta halli film yaptım ve bu filmler battı. Niye battı? İşte dedim ya, sinema abi business. Yani iyi film çektiğinde de film satılmıyor bazen. Hani onu satıyor da olabilmen lazım. İyi film çekersin. Film çok güzeldir.
Hı hı.
E, harcadığın paranın da hakkını vermiştir ama network'ün yoktur, dağıtımcın yoktur. Filmi satamayabilirsin.
Evet.
İyi kötü film üretilmiyor kavramından ziyade Türkiye'deki kronik problem şu. Bizde şöyle bir e, bakış açısı var Türk toplumunda. Hatırlıyorsanız bundan yıllar önce ilk Simit Sarayı açıldığında lan ne olacak bu dediler. Simit'in sarayı mı olur? Her taraf simit falan filan.
Evet.
Zaten şimdi abi her yerde simit sarayı var. Biz de bir şey tutunca onun peşine sürükleniyoruz biz. İşte bir dönem komedi filmleri tuttu. Herkes komedi filmi yaptı.
Evet.
Bir dönem biyografiler tuttu. Herkes biyografiler yaptı falan.
Evet.
Bizde biraz böyle şey var. Hani peşinden gitme durumu var. Şimdi evet, Hollywood'da işte olay böyle ilerlemiyor arkadaşlar.
Oldu, bu da olur gibi.
Mesela Hollywood şunu yapabiliyor. Bir bakıyorsun abi üç yüz milyon dolarlık film, beş yüz milyon dolarlık film. Başrolünde tanımıyorsun herifi.
Evet.
Hemen açıyorsun lan kim bu diyorsun. Bakıyorsun adamın ilk başrolü ya da ilk ciddi başrolü. Türkiye'de mümkün mü bu arkadaşlar yani? Sen yüz milyon liralık film yap, no name birini oynat. Battı film, ben sana söyleyeyim. Neden? Çünkü bizde o görgü ve kültür henüz oturmadı.
Evet.
Ya bizde bir film yapıyorsan ünlü bir oyuncuyu koy.
Oturmadı aynen.
Hemen abi bir milyonun kesin, net söyleyeyim sana yani. Film kötü de olsa insanlar psikolojik olarak gidiyor.
İzliyor. Mut- Merak ediyor.
İşte evet, bir de şöyle bir durum var.
Hollywood'daki bir filmin bütçesi neredeyse Türkiye'deki sektör kadar yani.
Evet.
üç yüz milyon dolar kaç T L yapıyor? Yani Türkiye'de kaç film çekiliyor, hangi bütçeyle çıkıyor? Yani bir kıyaslasak belki iki tane blockbuster Hollywood filmi Türkiye'deki bütün sektörü alıp yerle yeksan eder yani. Şimdi böyle realiteler varken ne sinema, sanat bence.
Hı hı.
Bak sanat olmadığını kanıtlıyorum sana yani.
Anlattıkça ben de ikna oluyorum.
Hani kanıtlarım.
<laughs>
Ya okulda ders versem çıkan öğrencilerin hepsini sinemanın sanat olmadığına dair ikna ederim.
Evet.
Çünkü gerçekten değil. Yani hani para harcayarak sanat yapılmaz arkadaşlar. Sanat dediğin satın alınır.
Evet.
Adam oturur gitarıyla bir tane beste yapar. Çok kalitelidir iş. İnsanların da tüylerini diken diken ediyordur. üç milyon T L'ye dört milyon T L'ye satabilir. Benim öyle bir lüksüm yok ki.
Evet.
Benim şu an elimde çok güzel bir sanat eseri var. Bence. Ama onun için de elli milyon lazım arkadaşlar. Yapımcılara duyurulur.
Evet.
Parası olan arayabilir yani.
Önce yapmam gerekiyor diyorsun.
Hani anla diye söylüyorum.
Evet.
Şimdi bugün özelinde biz, e, Aysel Hanım'dan bir şey istedik. Dedik ki ya bizim için bu yönetmen kıymetli, biz de sorularımızı sorabilir miyiz? O da teşekkür ediyoruz, bize, e, izin verdi.
Evet.
Şimdi biz, e, ben bu bölümde okudum, radyo, televizyon, sinema okudum. Bazı arkadaşlarım halen okuyor, devam ediyor. E, geldiğinizde dediniz ki işte boşuna okumayın. E, okul sektörü öğretmiyor. Bu konuda ben sizden detaylı bilgi almak istiyorum.
Bunu sinema T V okulları için söylemedim ama dikkatini çekerim.
Okuyan okuyan arkadaşlarımız için.
Bu sadece sinema T V okulları ile ilgili değil söylem yani.
Hı hı hı. Hı.
Yoksa benim çok Mimar Sinan'da çok güzel eğitim, öğretim veren hocalarım var, tanıdık insanlar var ama e, söylediğim şey Türkiye'deki e, eğitimle ilgili değil.
Evet.
Şimdi dünya şuraya gitti arkadaşlar. Yani işte hep bilinen örnekler vardır ya, Steve Jobs işte üniversiteyi bitirmedi bu adam, ikinci sınıfta terk etti denir. Ee, ya da ne bileyim işte o üniversite mezunu değildir. İşte Nuri Bilge Ceylan e, elektrik elektronik mühendisidir.
Evet.
Kendisi sinemaya sonradan girmiştir falan.
Hı hı.
Ben alaylıyım. Hani bu anlatmaya çalıştığım şey şu. Bizim yaptığımız iş okulda öğrenilebilecek bir iş değil.
Hep bunu konuşuyoruz zaten aslında biz bütün programımızda.
Sen okulda ancak teorisini öğrenirsin. Şimdi e, bizdeki, yani dünyadaki birçok aslında okul da böyle, sanat okulu da böyle pratiğe dökmüyor işi. Tamam, bu bir eğitim eleştirisi değil yani, anladın mı? Biraz bireysellik de giriyor burada işin içine. Biraz insanın hırsları da işin içine giriyor.
Evet.
Yani sen okula giderken aynı zamanda kısa film çekmiyorsan o okula gitme.
Evet.
Tamam mı? Aslında okula gitme deme sebebim oydu. Sen çünkü pratiğe dökmüyorsun ki onu. Okula gitsen de dört yıl sonra Önünde bir dört beş yıl daha oluyor eğitim için. Niye sete girdiğin gün sana kimse işte e, e, şeyin ne bileyim Victoria De Sica'nın bilmem ne hırsızlarını sormayacak.
Evet.
Anladın mı? Şu boruyu taşı diyecek yani sana. Kamerayı taşı diyecek. Örnek veriyorum, kamerayı aç diyecek, kapat diyecek.
Kesinlikle.
E, işte oyuncuyla ilgilen diyecek. E sen orada hani e, bisiklet hırsızlarının hayaliyle yanıp tutuşurken, anladın mı?
Evet.
Bir anda sektörde bambaşka bir gerçeklikle karşı karşıya geliyorsun. Yani yönetmen olacaksın, hadi bakalım. Sete geldin. Şöyle bir şeyle karşılaşacaksın bir gün. on beş tane müşteri, on tane de ajans.
Çok güzel.
Oturdun koltuğa, abi yirmi beş kişi sana bakıyor. Yani yirmi beş kişiyi ikna etmen lazım filmi çekerken. Bunu nasıl öğretecekler okulda sana yani?
Mümkün değil.
yirmi beş kişi geliyor sete abi. Biz işte biliyoruz reklamda. yirmi kişi geliyor, on beş kişi geliyor, marka tarafı, ajans tarafı gelecek tabii ki. Niye?
Evet.
Sorumlulukları var hepsinin. Onun için ticari film diyoruz ya, reklam tarafıyla ilgili konuşuyorum. Yoksa sinemada özgürsün.
Reklam, evet.
Ve para bulacak kadar da şanslıysan eser üretirsin. Anladın mı? Şimdi böyle gerçeklikler var. Bunları okulda nasıl öğreneceksin yani? Soluman lazım, nefes alman lazım. Onun için bence okullarda şöyle olmalı. Ee, abi iki yıl verecek teorik eğitimi, işte kurgu eğitimi, bilmem ne eğitimi, pratiğini iki yılda diyecek ki in sahaya abi.
Hı hı.
Yapım şirketlerinde çağıracak bölüm başkanları, bilmem neler, anlaşma yapacak. Verecek abi, hem stajyer maaşını alacaksın hem de işi öğreneceksin. Bence ancak sektör böyle bir yere gelir. Yoksa dört yılın heba alıyor yani.
Evet.
E, hocam e, D M'den bir soru almışız. Sizin geldiğinizi paylaştık biz küçük bir story'de. Oradan bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki e, bu oyuncular iki üç tane güzel film çektikten sonra hemen yönetmen koltuğuna oturuyor. Hemen yapımcı oluyor. Bu hak-, bunun hakkında fikirlerinizi sormuşlar.
Şimdi şöyle, bizde hiçbir alanda profesyonellik olmadığı için herkes her şey olabiliyor. Bak arkadaşım, anladın mı? Mesela bugün ben müteahhit olabilirim param varsa. Bak basit bir örnek verdim. Bir müteahhit de film çekebilir yani.
Müteahhit de yapımcı olabilir. Evet.
Şimdi Türkiye'de böyle. Şimdi Hollywood'da, ya Hollywood örnek vermesem o iş, bu işin Kabe'si orası arkadaşlar. Orayı konuşacağız.
Evet, evet, evet.
Nereyi konuşayım yani?
Orayı konuşacağız kesinlikle.
Nereyi yani tamam İran sineması da çok güzel falan filan da bu işin Kabe'si orası. Dünyayı orası yönetiyor, değiştiriyor falan. Şimdi Hollywood'da geçen de e, kamera arkası izliyorum. Kamera arkasında röportajlar var. Abi bir tane yönetmen yardımcısı var altmış beş yaşında. Abi Türkiye'de altmış beş yaşında, yetmiş yaşında kaç tane yönetmen yardımcısı sayarsın? Ben görmedim hiç.
Ben de gör.
Niye görmedim biliyor musun? Çünkü zaten abi adam üç film sonra ben yönetmenim diyor.
Evet.
üç film sonra ben görüntü yönetmeniyim diyor. Falan yani. Bizde böyle profesyonellik olmadığı için herkes her şeyi olabiliyor. Onun için bir oyuncu iki tane film çekiyor. Hele bir de filmler tutarsa, ki popülerlik bizde, hani o popüler kültür bizde çok fazla yani.
Evet. Hı hı.
Yönetmen de oluyor, yapımcı da oluyor, kanal da satın alıyor falan. Yani çünkü bizdeki durum şu, biz biraz daha nasıl diyeyim, hala at sırtındayız toplum olarak.
Evet.
Biz göçebe kültürden geliyoruz yani, ben yörüğüm. Yani kendimden örnek vereyim, ben yörüğüm.
Hı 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 hı.
Biz hala at sırtındayız. Onun için de her şey at sırtındaymış gibi yaşıyoruz. Daha kök salamamışız. Yani biz e, hani bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmişiz. Hala gitmişiz abi. Balkanlara gitmişiz, Avrupa'ya gitmişiz. Tutmasalar kutuplara giderdik. Biz hala at sırtındayız. Oturamadık. Bak hala Almanya'ya gidiyoruz.
Evet.
İsviçre'ye gidiyoruz, Avustralya'ya gidiyoruz. Kimse lan şurada oturayım demiyor. Ben Uşak'tan kalktım İstanbul'a geldim. Yarın İstanbul'u tatmin etmeyecek. Hollywood'a gideceğim belki yani.
Evet.
Hani örnek veriyorum.
Evet, evet.
Kök salamıyoruz. Bir sıkıntı var bizde yani bu konuda. Biz hala at sırtındayız.
Hı hı.
Bilmiyorum ee, anlatabildim mi?
Ben ben de bir şey sormak istiyorum. Ee,
Yani yetmiyor bize, anladın mı arkadaşlar? Oyunculuk bize yetmiyor.
evet.
Yönetmenlik yetmiyor. Hani çünkü şu hep şeyiz, at sırtındayız. Bir şey yapmamız lazım.
Hep arıyoruz.
Bu aslında kötü değil ama bunu biz pozitife çevirirsek kötü değil.
Kötü değil, aynen.
Ama biz negatife çeviriyoruz. Bizim sıkıntımız o zaten toplum olarak.
Hı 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 hı. Aslında bu süreçte de üretmiyoruz. Kendimiz üretmiyoruz. Sürekli arayışta olmak, birilerinin yaptıklarını yapıyor olmaktan bahsediyoruz aslında. At sırtındayız, arıyoruz, gidiyoruz. Hep birilerinin bir şey yaptıklarını yapıyoruz. Kendimiz bir şeyler üretmiyoruz.
Ya tabii ki üretiyoruz, üretmişiz geçmişte çok güzel insanlar çıkmış.
Ee,
Benim buradaki at sırtında olmaktan kastım bunlar değildi.
hı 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 hı.
O genetik var ya hani, o bizim genetiğimizde.
Evet. Hı.
Yerimizde duramıyoruz arkadaşlar.
Duramıyoruz aynen.
Bakın gerçekten yerimizde duramıyoruz. Avrupa'ya gittiğiniz zaman saat yedide sekizde hayat biter. Ve canım sıkıldı. Ben gittiğim zaman Avrupa'ya canım sıkılıyor.
Evet.
Niye biliyor musun? yedide sekizde hayat bitiyor. Bizde öyle mi abi? Gece üçte sen Taksim'e in, kokoreçe yani.
Evet.
Bizde hayat devam ediyor. Bak durmuyoruz biz. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Ama bunu pozitife çevirirsek harika.
Evet. Hı hı.
Zaten pozitife çeviren insanlar da harika işler çıkarıyor. İşte Aziz Sancar gibi bir bilim adamı çıkıyor, Nobel ödülü alıyor.
Evet.
İşte Nuri Bilge Ceylan çıkıyor, ödüller alıyor, insanlara kendinden söz ettiriyor.
Evet.
Ama bunların sayısının daha fazla olması gerektiğinden bahsediyorum ben.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Evet.
Benim bir sorum olacak. Ee, şimdi dijital, gerek dijitallerde gerek televizyonda hemen hemen birbirini e, tekrar eden senaryolar var. Ee, yani artık izlediğimizde sadece karakterler değişiyor. Yani oyuncular değişiyor ama senaryolar aynı. Ve artık e, o kadar çok sinema filmi çekiliyor ki işte hiç bilmediğimiz bilmediğimiz insan olması çok önemli değil ama hakikaten konusu olmayan yani e, Burada çok böyle net bir şekilde bir şey söyleyeceğim. Recep İvedik'in en son altı mıydı beş miydi bilmiyorum. Sadece bir gaz üzerine, yani gaz sancısı üzerine film çekti adam. Yani bu konuda ne düşünüyorsun? Senaryo yoktu yani.
Yani şöyle, ben Şahan'ı öncelikle çok başarılı bulurum arkadaşlar.
Senaryolar çok kötü değil mi? Ben de buluyorum ama
Yani Şahan umarım toplum daha farklı bir şey isteseydi Şahan yapardı.
ilk
Şimdi toplumda biraz e, böyle olduğu için.
yapardı, evet. Bunu sadece Şahan'a şey fatura etmeyelim.
Yo, hayır hayır, örnek verdik yani.
Ha, aynen.
Yani bu fatura edilecek bir şey yok.
Ha, örnek verdi.
Şahan başarılı bir adam yani.
Evet.
Hani çok önemli filmler yaptı.
Çok hem de nasıl? Aha. Mesela
Ama Şahan'ın da e, Recep İvedik'i yapma sebebi bu toplum yani. Hani hani biz böyleyiz arkadaşım.
toplum zaten. Toplumu anlattı. Evet.
Yani bambaşka bir şeydi.
Evet.
Biz niye güldük?
Hı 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 hı.
Ben de güldüm. Sen de güldün.
Evet.
Gülüyoruz.
Kesinlikle.
Eğleniyoruz. Şimdi senin dediğin problemin kökeninde şu var bak.
Hı hı.
Hani neden böyle bir sektör olmuşken dünyaya güzel güzel alışveriş yapıyoruz, satıyoruz, alıyoruz.
Hı hı hı. Çok güzel. Evet.
Türk dizileri rağbet görüyor, Türk filmleri rağbet görüyor. Niye biz aynı şeyi tekrarlıyoruz noktasında?
Evet.
Şimdi bak şöyle düşün. Kore var ya, Kore.
Hı hı.
Kore. Bu adamlar son yirmi yılda abluka altına aldılar K-pop'la.
Hı hı.
K-pop kültürüyle. Yani bugün Kore sineması diye bir şey Hollywood'un önüne geçti arkadaşlar.
Evet.
Çok yaratıcı senaryolar, çok harika çekim teknikleri, müzikte de keza öyle, işte teknolojide de öyle. Şimdi bu adamlar bunu planlı ve programlı bir şekilde yaptı. Bak sana ben çok basit bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi sinemanın gelişimi toplumun gelişimiyle alakalı bir şey ya, ya da sektörün gelişimi.
Evet. Kesinlikle.
Estonya'da iki tane genç bir tane startup kuruyorlar ve bunu da bilmem kaç milyar dolara satıyorlar.
Hı hı.
Şimdi hükümet bunu duyunca abi ne yapmış biliyor musun? İlkokuldan itibaren müfredata yazılım dersi koymuşlar. Şimdi bak, yani adam on yıl yirmi yıl sonrasına yatırım yapıyor.
Evet. Evet.
Yani biz şu an hala şeyi tartışıyoruz yani. Eğitim sistemi böyle mi olmalı, şöyle mi olmalı? Arkadaşlar dünya başka bir yere gidiyor ve biz hala bin dokuz yüz ellilerin, kırkların, altmışların güncel konuşmalarını yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Geçen de ben Kemal Sunal'ın Kiracı filmini izledim.
Hı hı.
Vallahi bugün anlatıyor yani.
Evet evet. Aynen.
bin dokuz yüz yetmişte seksende çekilmiş film yani.
Ben de hala izliyorum sürekli.
Lan biz dedim bu kadar mıyız ya? Lan bu kadar mı bir adım hani tamam çok güzel şeyler yaptık, atıldık, dünyaya entegre olduk.
Hı hı.
İşte herkeste cep telefonu var, internet, elektrik gitti falan filan da. Ama işin şey tarafını bir türlü ileriye taşıyamadık.
Evet.
İnsan kalitesi kısmını, yaşam kalitesi kısmını ileriye taşıyamadık yani hiçbirimiz.
İleri taşıyamadık. Evet. Evet.
Bence çok güzel şeyler öğrendik diye e, düşünüyorum. E, bu şeyi e, programı izleyen arkadaşlarımız e, bence e, bakış açısını değiştirecek galiba. Özellikle sinema sanat mıdır kısmında. E, daha böyle çok güzel programlarımız olacak. E, son bir mesaj vermek ister misin? Gerek öğrencilere gerek işte bizi izleyip de sektörü bilmeyenlere böyle toparlamak babında.
Vallahi öyle büyük büyük laflar etmeye ya da mesajlar vermeye gerek yok. Yani e, ben de sonuçta hani sektöre ilk girdiğimde onlar gibiydim.
Hı hı.
E, biraz yorulacaklar, biraz emek verecekler, E, biraz zahmetli.
Evet. Hı hı.
Hani çok öyle pembe değil hiçbir şey.
Bir iş. Evet.
E, ne Türkiye şartlarında ne de sektör şartlarında. Yani bir aylı yorulacaklar. Öncelikle şunu söylüyorum. Bizim yaptığımız iş, yani işte reklamdı, sinemaydı.
Hı hı.
Çok özveri gerektiren ve severek yapılacak bir iş.
Kesinlikle.
Ve e, şunu da hani şey yapma, mesela çok zengin ve parayı e, hedef alan kişiler bence bu işi yapmamalı.
Evet.
Çünkü para bu işte değil. Mekancılık yapacaksınız arkadaşlar.
<laughs> Ama o da severek yapılması gereken bir iş.
Yani estağfurullah. Tabii canım espri yapıyorum da ama gerçekten de bizim işimiz parayı falan böyle hep ikinci plana atabileceğim.
Zor bir iş tabii ki. Evet, aynen. Hı hı.
Ya severek yapman lazım.
Ya İstersen ortak olabilirsin bana.
Gecenin üçünde yani senaryo yazıyorsan bunu severek yapman lazım. on ikide bir eve gidiyorsan, çocuklarını görüyorsan setten çıkıp bunu severek yapmak lazım.
Kesinlikle. Evet, hep bunu söylüyoruz.
Yani şöyle bir hayatımız yok bizim. Sabah sekiz akşam beş bir hayat yok yani.
Yok.
Onun için bunu söyledim. Onun dışında e, bol bol film izleyin. Bir de çekin ya arkadaşlar. Yani hani artık o kadar şey ki bizim zamanımızda kamera lazımdı, ışık lazımdı.
Evet. Evet.
Şimdi abi iPhone'la neler yapıyor insanlar. Bu işi yapacaksanız çekin ya. Çekin, montajlayın.
Üretin, üretin, çekin.
Kötü desinler abi kim? Herkes ilk filminde Christopher Nolan olmak zorunda değil. James Cameron gibi olun. İlk üç filmi batırın. Ama onuncuda on iki tane Oscar alın yani. O da bir yöntem yani. Ya ben de bir şey merak ediyorum Aysel.
Hı hı.
Ee, şimdi böyle evler var. Bazen gidiyorum diyorum ki lan keşke ev benim olsa falan yani hani <laughs> ya, ya, yok Zekeriya köyde oturmam ya.
Hı hı. E tamam, verelim sana bir tanesini. Ha.
Buralar çok sıkıntılı. Sevmiyorlar filmcileri kızım.
Biliyor. <laughs> Çok film çekiliyor, oturmam buralarda.
<laughs> Evet, çok film çekiliyor. Yani insanın içinden şey geliyor. Abi burada yaşanır mı ya? Hani burası yaşanır mı? Burada yaşayan var mı? Hatta ileri gidiyorsun. Ya burada da yaşayanın falan yani. Hani insan şey yapıyor hani e, hem imreniyor hem kıskanıyor.
<laughs> Evet. Evet.
Böyle istekler, arzular oluyor mu? Hani sana böyle gelelim üç gün kalalım falan, bize kiralar mısınız?
Ha, ş- e, tabii.
Airbnb gibi falan yani.
Şöyle evet e, o şekilde isteyenler oluyor. Doğum günüydü işte veya e, kalmak için işte kına geceleri isteme sahneleri ama e, bir tane değişik bir yorum aldık biz çocuklar. Tuğba'cığım sen sabah söylüyordun. E, birisi keşke burada biz Malikanede sandık kokusunu yayınladığımızda bir yorum yapmışlardı.
Evet, bir yorum yapmış. Çocuk mu ya da yetişkin mi bilmiyorum. Kullanıcı adından belli olmuyor. Keşke biz de böyle bir evde kalabilsek ne güzel olurdu. Çok güzel hayali bile demiş.
Ne yapalım? Getirelim mi o çocuğu?
Ne ne yapacaksın gelip?
Çocuk gece. Bir gece geç, bir gün geçirsin burada.
Ha, evde kalacak.
Evet. Çağıralım. Gidi, hatta gerekiyorsa biz gidip alalım. Ee, malikanede veya burada bir planını yapalım. Hangi evimiz boşsa, hangi evde çekim yoksa o gün.
Ama şöyle bir handikap olur. Herkes ister bundan sonra onu.
İsteyenlere parayla yaparız. <laughs> Sektör oluştururuz.
Tamam, o zaman
<laughs> Yo, şöyle yaparız. Ödül yaparız. Çekiliş yaparız. Ama önce bunu bir, bence çok masumane buldum ben bunu. Bir deneyelim. Yapalım bence. İçimden geldi. Hakkı'ya dua etsin. <laughs> Buradan takip ediyoruz. Lütfen bizi takip edin. Ee, Instagram'ı da takip etmeleri gerekiyor tabii. Ee, bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere diyorum. Hakkı'ya da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizin de emeğinize sağlık. Ee, yani işin bu tarafında olmak e, biraz farklı hissettirdi. Keyifliymiş burası ya.
Evet.
Orası çok yorucu <laughs> falan diyormuşum.
Değil mi? <laughs>
Evet, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Ben teşekkür ederim.